Efendim, pandemi döneminde hayatımıza giren uzaktan çalışma yöntemi birçok sektörde kalıcı hale geldi. Ancak evden çalışanlar aşırı denetim yapılmasından dolayı isyan ediyor. Çünkü bazı yöneticiler teknolojiyi kullanarak çalışanlarına dijital gözetim yapıyor. Patronlar çalışanları bakın nasıl takip ediyormuş.
Dijital gözetim uygulamaları da ciddi şekilde arttı.
Her saatte sizi arayabiliyorlar. Hani evdesiniz ya.
İzlenmek açısından iyi bir durum değil tabii ki de.
Patronlar uzaktan çalışanları daha çok takip ediyor. Evden çalışanlar bu duruma tepki gösteriyor.
Mesai saatleri dışında müdahale etmeleri yanlıştır.
Uzaktan çalışmada başarıyı getiren şey gözetim değil, güven kültürünün oluşturulmasıdır.
Ancak iş dünyasında dijital gözetim daha baskın.
Bugün birçok şirket çalışanlarının bilgisayar etkinliklerini, tuş vuruşlarını, telefon görüşmelerini ve hatta GPS üzerinden konumlarını takip edebiliyor. Bazı şirketlerde ise çalışanların ofiste olup olmadığını Wi-Fi bağlantı verilerinden tespit edebiliyorlar.
Çalışanını uzaktan da olsa yakın takip almak, sık sık nerede olduğunu sormak ve sürekli bilgi istemek. İşte bunların hepsi kişilerin özel hayatının gizliliğinin ihlali demek ve 1 yıldan 3 yıla kadar da hapis cezası var.
Bize tamamen güven var. Araçlarımızda araç takip sistemi var. Güvenden dolayı takip etmiyoruz.
Uzaktan çalışanların bir başka endişesi de sanal medya hesaplarının takip edilmesi. Herhangi bir gönderim ve paylaşımının yöneticiler tarafından fark edilmesi onlar için bir kaygı nedeni.
Burada asıl mesele performans ile mahremiyet arasındaki hassas dengeyi korumaktır. Sadece işin gerektirdiği ölçümler yapılmalı, özel hayatın sınırları ihlal edilmemeli.